Efendim, Ribat İnsani Yardım Derneği'ndeyiz. Burada çok yoğun bir çalışma var. Ramazan süreci malumunuz. Yanımızda da çok kıymetli Mehmet Kılıç hocamız var. Sayın hocamla bugün Ribat İnsani Yardım Derneği'nin zekat, fitre, iftar, gıda kolisi faaliyetlerini konuşacağız. Sayın hocam, Ribat İnsani Yardım Derneği olarak Ramazan süreci nasıl geçiyor? Bu zekat, fitre, iftar, gıda kolisi hususunda bizlere bilgilendirmeler yapabilir misiniz acaba?
İnşallah tabii ki önce Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlayalım sohbetimize. Biliyorsunuz Ramazan ayı genelde Müslümanların bir harman ayıdır, hasat ayıdır, çalışma ve gayret ayıdır. Aynı şekilde kurum olarak Ribat İnsani Yardım Derneği'nin de en önemli kalemlerinden bir tanesi Ramazan ayıdır. Ramazan ayında hakikaten insanların hayır duyguları, infak duyguları, paylaşma duyguları neredeyse zirve yapar.
Evet.
Bunları fakir ve ihtiyaç sahipleri adına değerlendirme noktasında bizim gerçekten yoğun gayretlerimiz, yoğun çabalarımız var.
Evet.
Zekat bu kalemlerden en önemli kalemlerimizden bir tanesi. Malumunuz Ribat İnsani Yardım Derneği sadece ülkemizde, sadece kendi coğrafyamızda değil, gerek Orta Doğu'da kanayan yaramız olan Gazze'de, gerek yeni kurulma aşamasında olan Suriye'de, gerekse de Afrika'nın neredeyse tamamında bizim yardım faaliyetlerimiz var. Tabii bu faaliyetleri sürdürürken bizim altyapımızı zekat dolduruyor bu konuda. Zekatlarla kardeşlerimizin, hayırseverlerin, vatandaşların vermiş olduğu zekatlarla biz bu saymaya çalıştığım coğrafyalarda yardım faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz.
Hocam burada bir girmek istiyorum. Zekat mesuliyetinin kimlere farz olduğunu bilmeyen çok fazla vatandaşımız var. Bu hususta da kısa bir bilgilendirme geçebilir miyiz acaba?
Tabii zekat öncelikle dinen, İslam dinine göre bir zenginlik sınırı vardır.
Evet.
Bu sınırı yakalamış olan bütün kardeşlerimize yılda bir defa mallarının fazla olan kısmını fakir fukaraya, ihtiyaç sahiplerine zekat olarak vermeleri Allah'ın bir emridir.
Evet.
Daha önce bazı münasebetlerle yapmış olduğumuz konuşmalarda da ifade ettiğimiz gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zekatla ilgili şöyle bir hadis-i şerifi vardır. Ez-zekatu kantaratul İslam. Zekat İslam'ın köprüsüdür. Köprü nasıl ki insanları zor taraflardan kolay yönlere ulaştırıyorsa, ulaşımı sürekli kesintisiz sağlıyorsa, aynı şekilde sosyal hayatta zekat da Müslüman toplumu ayakta tutan, zengin ve fakir kaynaşmasını kardeşlikle onaran en önemli bir müessesedir. Bu sebepten dolayı dinen geçimini sağladıktan sonra şöyle bir kenarda ihtiyaç fazlası olarak 86 gram altına veya o miktarda paraya, muadilde paraya sahip olan kardeşlerimizin malının %2,5'unu veya diğer bir ifadeyle 40'ta birini vermesi gereken bir miktardır. Hemen şunu öncelikle altını çizerek belirtelim ki bir insan ne kadar zengin olursa olsun helalinden de kazansa o insanın malının içerisinde fakirin hakkı vardır. Biz ona zekat diyoruz.
Evet.
Zengin insan hangi ölçüde zengin olursa olsun şer'an biraz önce belirttiğimiz miktara sahipse onu fakire ulaştırması lazımdır. Yıl geçince onu fakire ulaştırması lazımdır ve bu ulaştırması gereken miktar fakirin, ihtiyaç sahibi insanın zenginin malındaki hakkıdır. Allah böyle bir hak tanımıştır fakire.
Evet.
Dolayısıyla zengin insan helalden de kazansa, dürüst ticaret de yapsa, o kazanmış olduğu miktarı fakire, ihtiyaç sahibine vermedikçe malı arınmış, temizlenmiş olmaz. Zekat zaten kelime kavramı olarak arındıran, temizleyen demektir.
Evet.
Zekatı veren insan malını arındırmış, temizlemiş olur. Her türlü şüpheli şeylerden, her türlü maddi manevi kirlerden. Aynı zamanda zekatı veren insan da affedilerek, bağışlanarak arınmış ve temizlenmiş olur.
Evet. Çok güzel. Hocam bir de fitre hususu var ki bu sene Diyanet'in belirlemiş olduğu bir fitre bedeli var.
Evet.
Ne kadar hocam bu fitre bedeli?
Şimdi öncelikle fitre nedir? Bir iki cümleyle onun tarifini yapalım.
Tabii, lütfen hocam.
Fitre, Ramazan ayında imkanı olan Müslümanların Ramazan bitmeden o dinimizin belirlemiş olduğu şartlara göre değişen miktarı Ramazan bitmeden fakir, fukara, ihtiyaç sahibi insana ulaştırmasıdır.
Evet.
Fitre Arapça ifadesiyle fıtır sadakası. Yani orucun bitmeden önce vermemiz gereken, orucumuzun Allah katına yükselmesini temin eden, sağlayan bir maddi ve mali ibadettir.
Evet.
Bu yıl açıklanan fitre miktarı 180 Türk lirasıdır. Bu neye denktir 180 lira? Onu da ifade edelim. Bir insanın, yani aç bir insanın, fakir bir insanın sabah ve akşam iki öğün yemeğini asgari miktarda temin eden bir para birimidir.
Evet.
180, yani sabahta akşamda bu parayla asgari olarak en az olarak bir şeyler alıp karnını doyurabilir.
Hı hı. Hı hı.
Zaten Kur'an-ı Kerim'de de fitre miktarını anlatırken Cenab-ı Hak buyurur ki min evsati ma tut'imune ehlikum. Ailenizi yedirip içirdiğiniz yiyecek ve içeceklerin orta hallisi.
Evet.
Ne çok yüksek zirvesi ne de en alçağı, en düşüğü. Bu ikisinin arasındaki miktar bu 180 TL'ye muadildir.
Tamamdır hocam. Hocam bir de yurt içi yurt dışı iftar faaliyetlerine değinebilir miyiz? Yani Ramazan-ı Şerif'te.
Tabii ki, tabii ki. Dedim ya, biz Ribat İnsani Yardım Derneği olarak sadece memleketimizde, yurdumuzda, Konya'mızda, Türkiye'mizde yardım faaliyetlerinde bulunmuyoruz. Çok daha ağırlıklı ve önemli olarak yurt dışında bunlara el atıyoruz. Önemli, biraz önce Şunu zikrettim. Gazze'mize, Suriye'mize ve Afrika'da 8-9 ülkeye ne yapıyoruz biz? Ramazan ayında da gıda kolilerimizi, efendime söyleyeyim zekatlarımızı, fitrelerimizi ulaştırarak iftar yemekleriyle Türkiye'den oraya ellerimizi uzatmaya çalışıyoruz. Zira kardeşlik hukukumuz gereği biz duyduğumuz, gördüğümüz, bildiğimiz coğrafyalara imkanlarımız el verdiği miktarınca yardım etmemiz, el uzatmamız gerekmektedir.
Evet hocam.
İnşallah bu yurt dışındaki yapmış olduğumuz yardım faaliyetlerimiz gerek zekat olarak, gerek fitre olarak, gerek gıda kolisi olarak, gerek de iftar yemeği olarak Allah'ın izniyle bizlere, memleketimize bereket olarak ve lütuf olarak, ihsan olarak, kaza ve belalardan arınma olarak dönecektir diye düşünüyorum.
İnşallah hocam. Hocam son husus olarak gıda kolilerine değinmek istiyorum.
Evet.
Yani hazırlanan gıda kolileri var. İçeriği bol olan kolilerimiz var.
Hı hı.
Bunlar hakkında bilgilendirme alabilir miyiz acaba?
Tabii gıda kolilerimiz de hem yurt içi hem de yurt dışında Ramazan ayında da Ramazan'ın dışındaki senenin diğer ay ve günlerinde de kesintisiz neredeyse devam ediyor.
Evet.
Bugünkü meblağ olarak iki çeşit gıda kolimiz var bizim.
Evet.
Birisi Türk parasıyla ifade edecek olursak 1500 Türk lirası, diğeri de 1800 Türk lirası. Bu iki gıdada da, bu iki gıda kolisinde de bir aileye yetecek temel gıda maddeleri vardır. Ancak 1800 lira olan gıda kolimiz diğerine göre biraz daha zengin, 4-5 kalem daha fazla, daha da ihtiyaç karşılayan bir şeydir. Hayır sahipleri bu manada zekatını vermek isteyen kardeşlerimiz yurt dışlarına veya memleketimizde bu şekilde yardım yaparak gıda kolilerini Ribat İnsani Yardım Derneği aracılığıyla fakir coğrafyalara, gönül coğrafyalarımıza ulaştırabilirler. Rabbim yapacakları yardımları kabul eylesin. Tabii Müslüman insan Ramazan ayında, bereket ayında, rahmet ayında zekatla, fitreyle kalmamalı, hayır kapılarını da açmalı, aralamalı sonuna kadar ki zira coğrafyamızda ihtiyaç çok büyük. Onun için her kardeşimiz gönlünden geldiği şekilde, gönlünden geldiği kadarıyla yardım noktasında Ramazan ayında daha cömert davranmalı ki hem Rabbimizin inayetine, yardımına mazhar olsun hem de fakir coğrafyamızdaki kardeşlerimize daha fazla nitelikli olarak el uzatmış olalım.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Kıymetli dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, sizler de gerekli Ramazan faaliyetlerini dinlemiş oldunuz.
Allah razı olsun.
Ben de varım, benim de bir desteğim olsun derseniz irtibat numaralarımızdan, aşağıda bulunan irtibat numaralarımızdan bizlerle irtibata geçebilirsiniz efendim. Ribat İnsani Yardım Derneği olarak iyilik dağıtmaya devam ediyoruz.